Bu dizelerde bulunan söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Rüya rüzgarlarında bir yaprak yalnızlığım. Düşüncem bir neydir ki ürperir perde perde. Belki bu mısralarım esecek gönüllerde fakat herkese uzak kalacak yalnızlığım. Burada arkadaşlar benzetme vardır. A seçeneğinde sesin perdede kalan bir yel gibi yumuşak, suların üstündeki bir esim gibi yüzün. Burada arkadaşlar yine benzetme vardır. B seçeneğinde eritir bir ses gibi dirseklerin mermeri. Odamda işler bütün saatler geri geri. Anlamaz gibi alıp süzersin şiirleri, dudaklarında kızıl zevki bir gönülsüzün. Burada arkadaşlar yine benzetme vardır. Sükûn bir gemi olur, gece bir deniz şimdi ki yelken gibi açmış yasını gençliğimin. Burada da benzetme vardır. D seçeneğinde yoktur. Doğru yanıt D.